Ezberlediğin en saçma şey ne?
Avantası gümüşten yeni gelmiş o işte.
Gece gölgenin rahatına bak. Örümcek korktun mu?
Şampiyonlar şeker geliyor.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop.
Çikita çikita. Bu yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsakla mı sakla mı sakla mı saklasak.
Al şu takatukaları takatukacıya takatuka atmaya götür. Ray manifalitiko, ray manifalitiko.
Lay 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 lay.
Faruk Khan'ın Honky Ponky Torino şarkısı abi.
Başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum.
Benle öyle konuşma Necip. Senin için hiç şey olmaz la.
Kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Of, araba plakaları. DSL 33, DSL 85 miydin sen?